Merhabalar, bugün bir kutu dönüşümü yapacağız. Evet, kutumuzun zeminini, kutumuz ham ahşap olduğu için premium akrilik boya da kullanabiliriz. Ancak ben yine elimde Cadence Hybrid Multi Surface olduğu için onunla zemini boyuyorum. Antik beyaz kullanıyorum. Kullandığım fırçada önce dar olan detayları ipek fırça ile, e, tabii boyamın da içerisine bir miktar su ekleyerek ipek fırça ile boyuyorum. Düz kısımlarda sünger rulo kullanacağım. Önce üst yüzeyini sünger rulo ile boyamaya başlıyorum. Ancak biliyorsunuz sünger rulo ile pürüzlerin ve kabarcıkların üzerinden geçmeden önce rulomuzdaki boyayı azaltmamız gerekiyor. Bunu istersek yüzeyimiz bittiyse, daha başka boyayacak yüzeyimiz yoksa bir peçeteye yapabiliriz. İstersek de benim yaptığım gibi başka bir yüzeyde rulomuzdaki boyayı azaltıp o şekilde üzerinden geçebiliyoruz. Ben kutunun içerisinde boyanın fazlasını güzelce yedirdim. Sonrasında tekrar üzerinden geçtim. Bu ikinci geçişim ne içindi? Kabarcıkları ve pürüzleri dağıtmak içindi. Yani yüzeydeki fazla boyayı hiç bastırmadan geçerek dağıtmak içindi. Kutumun üzerinde üç ayrı renkle geçişli bir görünüm vererek budak uygulaması yapacağım. Bunun için üç renk tercih ettim. Kimine göre birbiriyle alakasız gelebilir ancak bence çarpıcı bir üçlü oldu. Renklerim okyanus, kan kırmızı ve firuze. Yine hepsi Cadence Hybrid Multi Surface'in boya serisinden. İçlerini azar azar glazing medium'da kullanıyorum. Sebebi ise şu, eskitme boyası gibi değildir bu Multi Surface boyalar. Yani yüzeyde çok çabuk kurur. O yüzden budak çekerken ya da e, süngerle silmeden önce yüzeyde kurumuş olmasını istemiyorum. Şeritler halinde boyama yapıyorum. Herhangi bir rengi daha kalın ya da daha ince sürmek sizin zevkinize kalmış. Ben tam ortadan e, ne yaptım? Ortalayıp üç ayrı rengi de hemen hemen eşit miktarda kullandım. Özellikle sıralamada neye dikkat ettim onu söyleyeyim. Yeşil ve kırmızının yan yana geldiğinde kahverengiyi çalacak bir rengi olacağı için e, mavi ve yeşili yan yana getirip kırmızı ve yine mavi rengi yan yana getirip bu şekilde kullanmaya çalıştım. Tekrar ediyorum, renklerim firuze, okyanus ve kan kırmızı. Sürdükten sonra kurutmadan ve hiç beklemeden bir sünger yardımıyla, tabi bu süngerle siliş işlemine dikkat ettiyseniz renkler biraz da iç içe geçecek. Bir sünger yardımıyla böyle hafif şekilde üzerinden geçiyorum. Çok fazla da renkleri birbirine karıştırmak istemiyorum. Ee, renk bulaşığını birbirinin üzerine tekrar sürmemin nedeni de tam bir geçiş sağlamak. Budağı yaparken daire işaretini, yani yuvarlak simgeyi kendime doğru çeviriyorum. Bileğimi hiç kaldırmadan sadece hafifçe yüzeyde büküyorum. Ben aynı yerde büktüğüm için benim ağaç görünümüm hep aynı yerde oldu.
Kutunun yan tarafını yine Cadence Hybrid Multi Surface'in siyah rengiyle e, boyuyorum. Beyazla böyle e, budak görünümü çok çarpıcı durmadı bence. Biraz silik ve geri planda durdu. Siyahla çok daha belirgin olacağını düşündüğüm için e, tekrar fikir değiştirerek siyah boyuyorum. Seramik hamuru biliyorsunuz beş yüz milim olarak e, her zaman videolarımın altında paylaşmış olduğum linkten temin ediyorum. E, oldukça farklı çalışmalarda kullanıyorum. Ben silikon kalıplarımı çok soran oldu. Evet, kenarda görünen küçük yaramaz da benim kızım. Evet, e, kalıplarımı çok soran oldu. N on birden temin etmiştim daha önce. Oldukça sağlam, bir sürü farklı çalışmada kullandım gördüğünüz gibi. E, bu desen kalıbımı ikili olarak uygulamayı düşünüyorum. Tıpkı bir aplik görünümü vererek uygulayacağım. İki parçayı ayrı ayrı Decoupage Plus'la yapıştırıyorum. Normalde Magic Fix kullanıyordum ama elimde kalmadığı için Decoupage Plus'ta kullandım. Zaten kutunun üst yüzeyinde olduğu için o kuruyana kadar çoktan e, yüzeyi tutmuş olacak yani. Bu yüzden sıkıntı çekmiyorum. Evet, ikinci parçayı da yine altına yapıştıracağım. Seramik hamurunu çıkarmak için kalıbımdan, yani kalıbımdan çıkarmak için kurumasını asla beklemiyorum. Birkaç da kelebek motifi uygulamayı düşündüm kutunun ön tarafına. Ee, yalnız aslında bunu siyah boyamadan önce yapıştırsaydım, sonra komple hepsini bir arada siyah boyasaydım da mantıklı olabilirdi ama biraz son dakika karar verdim diyebilirim. Bu sebeple e, tekrar bir de bu kalıplarımı, kelebeklerimi siyah boyayacağım. Kalıplardan çıkarıp yüzeye yapıştırmış olduğum hamur yaklaşık yirmi dört saatte tam bir donma sağladım. Üzerine eskitme yaparken siyah eskitme boyam, yani antiquin boyam olmadığı için normal multi surface'in siyahını bir pompon fırça yardımıyla kabartıların üzerinden geçerek, e, kullanıyorum. Bu şekilde bir eskitme görünümü veriyorum. Yine kelebeklerin üzerine eskitme yaparken de yine multi surface'in beyaz serisini, yani antik beyaz serisini kullanarak eskitme yapıyorum.
Her iki hamurda da hiçbir şekilde eskitme boyası kullanmadım. Eskitmeleri sadece multi-surface boyalarla yaptım. Tek dikkat etmeniz gereken şey, siz de yaparken bir fırça değil de e, sadece kabarıklıkların üzerinden geçebilmek için düz bir sünger, bulaşık süngeri de olabilir, bu şekilde pompon da olabilir. Bunlardan birini kullanabilirsiniz. Vernik olarak dekoratif bir obje, e tabi bir de ham ahşap bir obje boyadım. Bu yüzden Ultimate Glaze verniği, yani Cadence Ultimate Glaze verniği tek ve kalın bir kat uygulamayı tercih ettim. Bu şekilde uyguluyorum. Siz de yapmak isterseniz malzemeleri devamlı videoların altında paylaştığım linkten temin edebilirsiniz. Eğer herhangi bir konuda video öneriniz varsa, merak ettiğiniz bir uygulama varsa videoların altında yorum olarak yazabilirsiniz.